Soğuk lan, soğuk lan. Dondum ha, bu ne soğuk bu? Ne soğuk kardeşim. Tabi zengin ayağı. Hı. Diş kalmamış ki kardeşim. Ona gönderim o diye demin çiğneyem ona gönder. Ona gönderim o diye demin çiğneyem ona gönder. Ya ben kime gönder? Aha. Telefon çalıyor. Aa valla kırıkım arıyor. Ha, alo. Yeşil ha, yeşil. Ha, alo. Sağ ol sevgilim. İyidir işte, neden? Ben de hastahaneden geldim işte, yine basurum azmıştı. Ben gittim öyle bir hastahaneye, ya doktor baktı. He, sen nasılsın? E sen bugün gelmedin. Valla çağalar da evde yoktu ha. Daha haftaya hayırlısı olur. Ha. Ne? Maaşı beraber mi gidelim çeken? İyi. Tamam. Hadi öpmüşüm. Tamam.
Ay hanno, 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 na na ni na na ni na. Selamünaleyküm ben şey, baba.
Hoş geldin Züppe.
Ayıp oluyor baba. Züppe ne? Evli barklı adamız ya.
Ya bu Hanu ne oğlum? He? seksen yıllık Hanifi Bey Hanu mu oldu oğlum?
Niye? Kahvede herkes öyle söyler mi? Cıgız emno demiler mi niye sen?
Edemişsin mi ulan kahvede? He? Diyemişsin mi ulan benim babamın adı Hanifi Bey diye?
Ya ödenmesin uğraşma yeter.
Neredesin Oğlum bu vakite kadar he?
Kahvededir.
Havada ne bok yedi?
Fayans dizidi.
Niye oğlum gidip bir iş bulup çalışmışsın he?
İş var da biz mi çalışmıyor?
Niye bu memlekete var sana niye yok ulan?
Bul gidek çalışa. Cebimize para bile bırakmışsın. Daha kahveye gitmeden ağız kokun benden önce gidiyorsun kahveye.
Nasıl para veriyorum ha? Nasıl para veriyorum? He? Maaş kartımı sana vermişim daha ben ne de?
Ya yeter baba, yeter Allah seversen. Yine başlamak ya.
Akşama kadar o küçük gülün Mustafa'dan beraber boncuk toplusun. Niye okumadın yavrum he? Bir Elazığ okuyor, sen niye okumuşsun?
Biz de Elazığlıyız, biz okumayık mı?
Kes şu topu.
Ya yeter baba Allah seversen ya. Yeter yine başlamak Allah seversen.
Ne demek lan yine başlamıyor? Çık açıla oğlum. Kurban olduğum Allah. Beni bunların elinden al kurtar beni.
Nerede o ya? Kurban oldum vallahi. Bu herif ev yatak ölüm versin.
Ne demek lan kurban olduğum Allah sen buna bir yatak ölümü nasip edersin he? Sen Allah'tan ne istiyorsun oğlum?
Ya yeter şaman oğlum ya.
Ama etsin etsin. Vallahi etsin. Bak ben daha dayanamayayım ha. Bak ben al daha ben kurtar beni bunların elinden.
Nerede?
Ha?
Niye ben sana demedim gideyim erişte kesmeye komşuya diye?
Niye ben gelmedim ben gelmedim. Bana niye söylemedin panda memeli?
Niye söyleyeyim şimdi?
Ne?
Herifin haberi var, ben sana niye söyleyeyim şimdi ha? Niye sen benim sinirlerimi böyle çıkarıyorsun?
Allah muhafaza, senin de şekerin çıktı da bir pis oluyorsun ya. Bana niye söylemişsin oğlum? Ben sana dedim. Bundan karın arı olmaz.
Ben bir şey demedim o valla.
Ben sana dedim alma bu yiğitan ucunu. Kızım zaten senden bir şey olmaz. Ben ancak seni alam yukarıdaki damı loğluya ha. Senden bir şey olmaz. Ama benim elimden kurtulmak için intihar et. İntihar et, geber kurtulan sen. Ama yok. İntihar intihar etmeyesin bak. O otopsiye motopsiye kesiler, gelirler. Allah muhafaza.
Senin partın kesseler iki el arabası mayın çıkar. Sen bana niye söylemişsin lan bu ev kapıya çıkmışsın he? Ben hasta bir herifim. Hele ben kime söyleyeyim ya? Sanki burada başçavuşun baş eşeği etmiş.
Anne! Anne! Ey! Kızı ocağa su koymuşsun. Niye gelip bakmıyorsun taşı da? Hele kız gel söndür ana kurban ola sana söndür.
Sen hele gel. Sen o gözlerin ne sürmüşsün?
Güle güleceğim ha.
Öyle mi? Harçlığın var mı? Hele gel. Hele gel hele. Senin... Hadi ulan! Babalar çadalar. Şıvıt gibi evi dolanıyorsun.
O sıcak suyu sen koydun değil mi?
Sıcak suyu ne diyeceksin baba? Sana söyleyeyim ha, sıcak suyu ne diyeceksin?
Dedim hele iki tane yıkanan mı ne? Her tarafımıza bak bit düşmüş ha.
Gene mi bitmiş Allah canını Bak.
Öyle her Ana!
Bak sana.
Yalan bu hangi evlat babasını vurmuş?
Hele bak, haftanın beş günü yıkanırsın ha. Al işte ne olacak? Ya bir günde o banyonun bacası tutmasın ya.
Ne de oğlum bekarlık?
Hele bak, haftada bir gün ya yıkanık ya yıkanık biz ha.
Kim?
Biz kim olacak?
Niye gece yıkandıklarınızı saymışsın?
Vallahi terbiyesiz. Sabah sen bizi dinliyorsun değil mi sen?
Valla ben mi oğlum? Üst kattakiler aşağı yeni geçti. Ama Ulan o, kar, o karyolaya da biraz yağ dökün.
Ya yeter ha. Yeter.
Nasıl olsun lan? Bunun yüzünden yenisine çıkarayım ha.
Ya baba senin yüzün aslanı iyice yırtılmış ya.
Zaten üzüm mü oğlum? Sabah akşam beni verin diye dönbegimi yırtıyor. Hele hiç oralı olduğunuz var mı ya?
Ne vermemiş Allah'ını seversen hele bak ya. Ya beş tane öldürdün yetmiyor ha.
E he yavrum onlar kader ha. Şimdi onlara bir şey demezsin. Onları kurban olduğum Allah yanı yazmış. Senin vaden bu kadar ölecek. Ben bir şey etmem, ben hor kullanmadım. Kader ya.
Bir de o yetmemiş gibi git sen televizyondaki o programlara katıl ha.
Sen nereden bilirsin oğlum?
Sen nereden bilirsin ne oldu?
Lan benim ağzımdan kem çıkmaz.
Geçen yazdığım mektubun cevabı gelmiş ha.
Ne var?
Seni çağırıyorlar.
Ha, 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 var ya, kerhanecek.
He.
Bak seni çağırırlarsa bu ayki maaştan bir onluk hak ettin ha. Ha vallahi.
Vallahi kusura bakma baba, gidemeyeceksin.
Niye? Yollar mı tıkalı?
Yok. Gelen mektubu yırttı.
Sen neye gülüyorsun ulan gerizekalı?
Hele git kendine gel ha.
Ulan bu parça parça gelir ulan.
Karışma karışma.
Sen de bir dakika.
Ne?
Hele gel ben bak hele sen git biz baba oğul konuşacağız. Sen o benim evraklarımı ne yaptın cücüğüm?
Ha burada hele dur bakalım. Dur burada ha.